Herkese merhabalar. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Sık sık sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla gündeme gelen genç oyuncu Serel Yereli, bikinili haliyle parka gitti. Fotoğrafları Instagram'dan paylaşan yirmi beş yaşındaki Yereli, yine gündeme bomba gibi düştü. Bir süredir İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşayan genç oyuncu Serel Yereli, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla gündem olmaya devam ediyor. Güzel havaları fırsat bilip sık sık parka giden Serel Yereli'nin bikini pozu takipçilerini büyüledi. Parka bikinili giden güzel oyuncunun paylaşımı, çok sayıda beğeni ve yorum aldı. yirmi beş yaşındaki oyuncu, paylaşımına, "Küçük dünyamızda müzik güneştir" notunu düştü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.